R A A A A A mikrofon, alo alo. Bugün şey Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta otuz bire çeken Herobrine'ı bulmaya çalışacağız. Şu an çöldeyiz arkadaşlar. Şu an e, odun yok. Neyse. Burada çiçekler varmış. Çiçekleri alalım. Lan bu kim lan böyle? Koala. Bir dakika. İyi de oyunda koala yok ki. Ne yapayım? Neyse. Aha, odun var. Taşta kazalım. Aa, şey köy varmış. Köyde elmas zırh bulduk. Aa, Nether'a geldik de yanlış yere gelmişiz herhalde. Neyse. Aa, e, iyi de Nether'da bu şeyler yok. Neyse, Blaze'ler bunlar herhalde, aynen. Blaze'leri öldürelim. Fıçık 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 öldüler. Ender Pearl lazım. Aa, buldum. İşte ha, sen fıçık fıçık tam Ender Pearl'ları aldık. Şimdi işte onları şey yapacağız ve e, Nether ay e, ne, neydi işte bir yere gideceğiz. Böyle şey indik fıçık fıçık Ender Dragon'ı keseceğiz şimdi. Ender Dragon'ı bu böyle fıçık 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 öldü arkadaşlar. Minecraft speedrun yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Devamı gelmesi için lütfen on beş dislike gelsin. Kendinize iyi bakmayın. Hoşça kalmayın.